Sevgili izleyenler, milli paraşütçü Orkut Baysal öğrencisine yamaç paraşütü eğitimi verirken akıl almaz bir kaza yaşandı. Bir İngiliz paraşütçü de o anlarda aslında uçuştaydı. İki ayrı yamaç paraşütü yere inecekleri sırada havada çarpıştılar. Milli sporcu Baysal hayatını adadığı işinin başında can verdi. Yaralanan öğrenci ile İngiliz paraşütçü de hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Milli paraşütçü öğrencisine uçuş eğitimi verirken başka bir paraşütle çarpışarak hayatını kaybetti. Kazada milli sporcunun yanındaki öğrencisiyle çarpıştıkları İngiliz paraşütçü de ağır yaralandı. Fethiye Ölüdeniz'de yamaç paraşütü eğitimi veren otuz yaşındaki milli paraşütçü Orkut Baysal, öğrencisi Andaç Ünsal'la Babadağ'a çıktı. Hazırlıklardan sonra Ünsal'ın kontrolünde bin yedi yüz metre yükseklikten başarılı bir ikili atlayış gerçekleşti. İnişe geçecekleri zamana kadar her şey yolundaydı. Ama iniş anında tekli uçuş yapan İngiliz Thomas Aitken'ın kontrolündeki yamaç paraşütü yere ulaşmalarına yirmi metre kala Baysal ve Ünsal'ın paraşütüne çarptı. Kazayla savrulan her iki paraşüt önce bir otelin çatısına, sonra da yüzme havuzunun kenarına düştü. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri milli paraşütçü Baysal'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Baysal'ın cesedi Fethiye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Yaralanan öğrencisiyle İngiliz paraşütçü de hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığı ölümle sonuçlanan paraşüt kazası ile ilgili soruşturma başlattı.